Şimdi de External Reference komutunu öğreniyoruz. Bu komut dış referans anlamındadır. Çizim dosyasına başka bir çizim dosyasını eklemek için kullanılır. Eklenen çizim dosyasında yapılan bütün değişiklikler otomatik olarak çizimimize de aktarılacaktır. Bu komutu araç çubuğundan çalıştırmak için daha önce öğrendiğimiz Insert Block komutunun üzerine basılı tutuyoruz. Karşımıza yeni düğmeler çıkacaktır. Bu düğmelerden ikinci sıradaki bu düğme External Reference komutudur. Bu komutu seçtiğimizde karşımıza bir diyalog kutusu gelecektir. Bu diyalog kutusunda Attach düğmesini tıklayarak eklemek istediğimiz çizim dosyasını seçebiliriz. Örneğin buradan ben kendi bilgisayarımdan bir tane çizim dosyası bulup buraya yerleştiriyorum. Örneğin buradaki çizimimize civata yerleştirelim. Bu dosyayı seçip Open düğmesini tıklıyoruz. Insert Block komutundakine benzer bir diyalog kutusu gelecektir karşımıza. Buradan OK düğmesini tıklıyoruz. Komut satırında şimdi de bu objeyi nereye yerleştireceğimiz soruluyor. Bu civatayı şeklimizin burasına yerleştireceğiz. Burayı tıklıyoruz. Şimdi şeklimize kesilip atılması gereken yerleri keselim. Break komutuyla bunu yapabiliriz. First point seçeneğini seçmek için F'ye basıyoruz. Bu noktayla bu nokta arası kesilmelidir. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu civatayı bu çizim dosyamıza yerleştirdik. Bu dosyamızı bu şekilde kaydettikten sonra civatanın bulunduğu dosyaya gidip örneğin bu civatanın boyunu biraz kısaltalım. Bu civatanın boyunu kısalttığımızda göreceksiniz ki bu dosyamıza da bu civatanın boyu kısalmış olacaktır. Şimdi bu dosyamızı kaydediyoruz ve kapatıyoruz. Ve civata dosyamızı açıyoruz. Bunun boyunu örneğin 20 milimetre kısaltalım. Trim komutuyla gerekli yerleri kesip atıyoruz. Şimdi bu dosyamızı bu şekilde kaydedip kapatalım. Az önceki dosyamızı tekrar açalım. Gördüğünüz gibi buradaki civatanın boyu az önce uzunken 20 birim kısalmış oldu. External Reference komutunu özellikle montaj resimlerinde gerekirse kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz montaj resimleri detay resimlerinden oluşmaktadır. Detay resimlerini farklı dosyalardan çağırıp birleştirdiğimizde bir montaj resmi ortaya çıkacaktır. Bu detay resimlerinde yapacağınız bütün değişiklikler montaj resmindeki çizimlere de aktarılacaktır. Eğer external reference komutuyla bunları yerleştirirsek tabii ki.